Gündem Fenerbahçe'den sarı lacivertli ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak, her ne kadar tadınız olmasa dahi. Evet, gündemimizde Fenerbahçe var. Dünyanın neresine giderseniz gidin karşınıza mutlaka bir Fenerbahçeli çıkacaktır. Dediğim gibi dünyanın en büyük 26. takımı, Süper Lig'in devlerinden biri. Kanarya'da bazı gelişmeler var. Önemli gelişmeler var. Bu gelişmeleri sizlere aktaracak oldum. Güzel ve kısa bir video geliyor. İşin doğrusu beni de heyecanlandırdı. Hani söylemeyecektim diyorum ya, sezon sonuyla ilgili bazı planları olduğundan hep bahsetmiştim ama şu anda lig devam ediyor. Kanarya'nın da bir hedefi var. O da şampiyonluk. Ancak panikleyen bir İsmail Kartal'dan söz edebiliriz. Kara kara düşündürmeye başladı. Ama bu paniğini atlatması için Başkan Ali Koç'un kendisiyle özel olarak görüştüğünden de bahsetmiştim. Ve bu doğrultuda ilerleyen Sarı Kanarya'da hem şampiyonluk parolası hem derbilere hazırlık hem de sezon sonu çalışmaları devam ediyor. Şimdi haberi bizden alın diyoruz ya arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Daha çok transfer haberleri vermiştim. Hemen her biri gerçekleşmişti. Yani Fenerbahçe göstere göstere bazı şeyleri yapmıştı. Fakat göstere göstere de Olympiakos maçını vermişti. Hani kazandı kazanmasına artı bir şey. Evet, ülke puanına da katkı sağladı. 14 puanla lider durumda. Onu takiben Galatasaray 8 puanlık bir katkı sağladı. Fakat her zaman söylediğim gibi hani bütün rekorları alt üst ederek gayet iyi gidersiniz ama sonunu getiremedikten sonra bir anlam ifade etmiyor. Ziraat Türkiye Kupası, Süper Kupa ve Avrupa Kupalarından da elenmenin dışında elde kaldı sadece şampiyonluk. Olduğu takdirde süper olacak. Peki olursa veya olmazsa neler olacak? Hemen anlatayım arkadaşlar. Bu konuyu aslında en sona bırakmıştım. Konuşmam yersiz diye düşünmüştüm ama yani doğru olmayacak kanaatindeydim. Ancak basına da verilmeye başlandığı için ben de detayları sizlere aktarmak istedim. Evet, öncelikle şuradan başlayalım. Yarı finali elinden kaçıran Fenerbahçe'de dediğim gibi gündem bitmiyor ve o soyunma odasına büyük bir kavga oldu. O kavganın bir sebebi de evet, oyundan alınan futbolcular. Sadece Fred'i İrfan Can Kahveci de hocaya yüklendi. Bağırtılar semayı yükseldi arkadaşlar. Özellikle oyundan alınan Brezilyalı futbolcu Fred, sen beni çalıştıracak hoca değilsin diye tepkisini göstermiş ama diğer taraftan İrfan Can Kahveci de artı tepkisini İsmail Kartal'a gösterdi ama bu şekilde değil, sesini yükselterek göstermiş diye gelen bilgiler oldu. Ve bunun ötesinde 15 milyon euroluk bir vuruş vardı. O da Cengiz Ünder'den gelen bir vuruştu. Penaltıyı kaçırdı. Zaten oyuna girerken demoralize olduğundan bahsetmiştim. Yani bunu görmüştüm hem tribünler bazında hem de oyundan alınan futbolcunun göstermiş olduğu tepki bazında ve oyuncu penaltılarda 15 milyon euroluk bir vuruş yaptı. Bu vuruşta kaleciye nişanladı. Zaten şöyle de söyleyebilirim. Gelişinden kaleci alacak olduğu pozisyonu anlamıştı. Gelişinden topu nereye atacağı belliydi ki ben de kaleci olsam o görüş açısından baktığım zaman evrilerek topa sol ayağın içiyle beraber, tam da içi değil yani tam burnu ve içi arasında o noktaya atacağını kestirebilmek zor değildi. Futboldan anlayanlar bunu iyi bilir ki hani göstere göstere demoralize olmuş şekilde o vuruşu yaptı ve 15 milyonluk bir vuruş olmadı. Umarım şampiyonluk yolunda vuruşlarını bu şekilde yapmaz. Evet, biliyorsunuz Fenerbahçe'de başkanlık süreci de başlamış durumda. Yeni sezonda Ali Koç olup olmayacağı hala kapalı soru işaretleri. Bu gidişle de olmayacak gibi gözüküyor. Zaten kendisi de yarım ağızdan konuşuyor. Bırakırım bırakmam gibilerinden. Fakat şöyle de bir durum var. Şampiyon olunması halinde Ali Koç başlatmış olduğu bir mücadeleden ötürü devam etmek isteyebilir. Kulisler bu şekilde geliyor. İstemesini isteyebilir ama Fenerbahçeliler izin verecek mi? Şampiyonluk halinde verebilir diye düşünüyorum ama olmadığı takdirde işin rengi de değişebilir arkadaşlar. Şimdi ortaya kendini atan Saadettin Saran var ve en hazır, hiç olmadığı kadar en güçlü ekiple ve diyor ki Fenerbahçe tarihinin hiç olmadığı kadar güçlü bir ekiple geliyorum. Şimdi Saadettin Saran aday olduğunu, olacağını zaten biliyorduk ama detayları ben saklamıştım. Diğer taraftan bakın sadece o değil, bir başka isim de hazırlanıyor. O da eski başkanlardan Aziz Yıldırım. Efsane dediğiniz başkan Aziz Yıldırım. Ancak onun şartlı eveti vardı. O da yarışmam, bana başkanlığı verirseniz gelirim diyor. Bakalım gelişmeler onun fikrinden caydıracak mı? Eğer bir yarışma ortamına girmek isteyebilir mi? Israr karşısında dayanamayıp yarışma ortamına girmek isteyebilir mi? Çünkü Saadettin Saran seçimde ben adayım diyor, çıkacağım diyor. Geri adım atmayacağım diyor. Güçlü bir ekip kurdum diyor. Ekiple beraber geleceğini ifade ediyor. Ve aynı zamanda 5 dünya yıldızıyla görüştüğünü de ifade etti arkadaşlar. Şimdi görüştüğünü ifade etmesi başka, anlaşması başka. Demek ki anlaştı ki bu cümleleri kuruyor. Ve daha ötesinde, bakın daha ötesinde ben 1-2 Beşiktaş videosunda bahsetmiştim. Jose Mourinho'nun yolunun Türkiye'den geçebileceğini ifade etmiştim. Bu takımda teknik direktör arayışında olan Beşiktaş olabileceğinden bahsetmiştim. Ancak öğreniyorum ki O kendisiyle Saadettin Saran bizzat görüşmüş. Hatta tam 3 kere yüz yüze görüşmeler yapmış ve bunun dışında telefon görüşmeleri. Ve Jose Mourinho niye bir takıma imza atmadı sorusu da akıllara gelirken bu cevap da onu çürütmüş oldu. Hani hoca da şunu söylüyordu: ben Arabistan'a dahi giderim diye. Evet, dünya markası olan Jose Mourinho, Saadettin Saran Başkanı'nda Fenerbahçe'ye geleceği iddialarda güçlenmeye başlandı. Zaten dediğim gibi Saadettin Saran Başkan olsa Jose Mourinho da Fenerbahçe'nin teknik direktörü olacak. Olması durumunda ne değişir? Hemen söyleyeyim. Bir futbolcu oyundan alınırken yanlış dahi olsa trip atamaz. Onun karşısında trip atamaz. Bilecek ki karşımda dünya teknik direktörü var. Attığı takdirde yok olup gider arkadaşlar. Kaldı ki Saadettin Saran da affetmez. Her ne kadar yanlış dahi olsa. İsmail Kartal'ı eleştirirsek onun evlatları var. Özellikle transferini gerçekleştirdiği iki isimden vazgeçemiyor. Bu onun sonu olacak gibi de duruyor önümüzde. Krunic ve Zajc'tan bahsediyorum. Umarım bu yanlışından bir an evvel vazgeçerek hem Fenerbahçelileri üzmemiş hem de takımı aşağı çekmemiş olur diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.